Bir bilgimiz yok. Yangın çıkıyor. Haberimiz oluyor gecenin bir yarısı. 3'te, 4'te, 5'te, 6, 7 gayrı saatleri de belli değil. Yani şaşkınız. Hakikaten ne diyeceğimi de bilemiyorum. Yani 21 gündür doğru düz uykum bile yok. 5 defa yangın çıktı 21 günde. Tedirgin olmaz olur mu? Bütün halk tedirgin işte, şu hale bakınsanıza. Tabii ki sürekli jandarma burada. İtfaiye, jandarma zaten başımızda onlar var sürekli.
Var mı?
Hiçbir sonuç yok. Hiçbir sonuç alamadık. İşte jandarma gidiyor. Buradan jandarma gittikten sonra peşin oluyor bu olay.
Kundaklama olduğunu düşünüyorsunuz.
Kundak, %100 kundaklama.
Bir 60 yılımız geçti burada, böyle bir şey görmedik. Ondan sonra bu 21 günden beri biz bu yangınla mücadele ediyoruz. Muhtarımız olsun, azası, işte köylü, aşağısı yani jandarması hep taarruzdayız.
Sizin eviniz yandı mı?
Yandı. Ben burada alt tarafı. İlk zaten bizimki de yandı. Hani biz dedik ki zamanında bizimki elektrik dedik ama iş elektrikten çıktı, boyut uzadı. Beşinci olduk. Yetkililerden yardım istiyoruz. Başka bir şeyimiz yok bizim. Daha ileri gitmesin.